Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. 10 Mart 2021 günlerden çarşamba Bursa yarışlarıyla beraberiz. Bülten puanlarımız hazır. Teklerimiz, tek adaylarımız var. Bülten puanların bize sunduğu, ön plana çıkardığı safkanlarla beraber bir altılı ganyan şablonu hazırladık. Puanlamanın sonunda bunu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone ol tuşuna basınız arkadaşlar. İlk ayakla başlıyorum. Bursa birinci ayak. 6 safkanın eşit şansı olduğu bir yarış arkadaşlar. Puanlamada çok fazla ayrılan bir safkan yok baktığımızda. Bu safkanları yazıp ilk ayağa geçmeyi planlıyoruz. Bunlar 3 numara Brave Steps, 4 numaralı Daylight Stream, sonrasında 6 numaralı Golden Glitter, 7 numaralı My Baby Blue, sonrasında Urfa Yıldızı ve 10 numaralı Wolfcat şeklinde sıralayacağım. Sıralama yaptığımızda 3, 4, 6, 7, 9, 10 şeklinde arkadaşlar. İlk ayağa bir dikkat çekelim. Bu safkanlar eşit şansa sahiptir. İlk ayağı böyle özetleyelim. Günün ikinci ayağına geldiğimizde yine 6 safkanın birincilik mücadelesi ne tutuşacağı bir yarış arkadaşlar. Yine puanlamaya baktığımızda birbirinden ayrılan bir safkan yok. Direkt sıralama olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 vereceğim. Tabii ki sizin tuttuğunuz iki at vardır, yazabilirsiniz. Tuttuğunuz tek vardır, tek atabilirsiniz. Ona hiçbir şekilde karışmaya, görüşmeye hakkım yoktur. Fakat bülten puanlaması bize bu koşunun 6 safkanın da eşit şansa sahip olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Sıralama 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde. Günün 3. ayağına geldiğimizde 7 numaralı Taçsız Kral 400 puanla önde bir safkandır. Favorimizdir arkadaşlar. Baktığımızda gruptan az da olsa ayrılıyor. Fakat koşuyu koşturduğumuzda 1 numaralı Oltaylı ve diğer 6 numaralı Kızıltuğ önlerde gitmeyi seven safkan arkadaşlar. 7 numaralı Taçsız Kral da aynı şekilde kafayı isteyen bir safkan. Bugün bu 3 safkan veya 2 safkan birbirine pres yaparlarsa sonlarda Emir Soy'u izleyebiliriz arkadaşlar. Yalnız 7 numaralı Taçsız Kral kafayı alırsa arkadaşlar, kilosu çok uygun, 56 kilo. Geçen 62,5 kilo ile kazandı biliyorsunuz çıktığı gibi. Bugün rakiplerinden stili aynı olan safkanlardan pres yemediği takdirde bugün gene çıktığı gibi kazanma ihtimali vardır arkadaşlar. Rakip olarak 1 numaralı Ortaylı, daha sonra 3 numaralı Emirsoy, 2 numaralı Tualp, 4 numaralı Ergüçlü şeklinde sıralayacağım. Tamamıyla bu koşunun gidişatı birinciyi belirleyecektir. Taçsız Kral iyi çıkıp liderliği alıp pres yemediği takdirde koşuyu kazanması normal sonuçtur arkadaşlar. Yüksek tempoya girerse koşu, yani kaçaklar tabiri caizse birbirini yerse sprinterler devreye giriyor. Bunlar kim arkadaşlar? 3 numaralı Emirsoy. Bu koşuyu da böyle özetleyelim. Son iki koşuya geldiğimizde 7 numaralı Catch the Rhythm 600 puanla bültenimizin çok ciddi favorisidir. Tek adayıdır arkadaşlar. Baktığımızda puanlama olarak gruptan ayrılıyor. Kalite bir safkandır arkadaşlar. Yine de rakiplerini sıralayalım. Bunlar 4 numaralı Grail değil. 90 gün ara verdi. Arası var. Daha sonra 1 numaralı Bad Wolf, 2 numaralı Darkholm, 3 numaralı Gattara, 5 numaralı Trev Fountain şeklinde bir sıralama yapacağım arkadaşlar size. Yalnız bültenimizin en yüksek puanlı safkanı 7 numaralı Catch the Rhythm'dir. Kazanmasını bekliyoruz. Kazanması bizim için normal sonuç olacaktır. Rakiplerini sıraladık arkadaşlar. Sonraki koşuya geldiğimizde yine 5 safkanın eşit şansa sahip olduğunu görüyoruz. Bunlar 2, 4, 5, 6, 9. Ben kendi kuponuma da aynı şekilde bu safkanları ayırmadan 5 safkan şeklinde yazmayı ve geçmeyi planlıyorum arkadaşlar bu koşuyu. Burayı da böyle söyleyelim. Önde olan bir safkan yok. Baktığımızda puanlama birbirine yakın 5 safkanda aynı şekilde 2, 4, 5, 6, 9 şeklinde sıralayacağız arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde 1 numaralı Nikiran 465 puanla gruptan yine ayrılmış bir safkan. Yalnız bu safkanın belirli bir süre start almadı arkadaşlar. Koşu eksiği var. Üstündeki kardeşimiz ilk kez biniyor bu safkana. Safkanın sorunu, sıkıntısı, bir problemi yoksa bu koşuyu kazanacaktır arkadaşlar. Baktığımızda puanlama olarak ayrılmış bir safkan 1 numaralı Nikiran. Rakipleri ilk ve ciddi rakibi 2 numaralı Dilim Yandı. Sonrasında 4 numaralı Bay Bay Lali Bay şeklinde sıralayacağım arkadaşlar. Bu 3 safkan puanlama olarak diğerlerinden bayağı bir ayrılmış görünüyor. Tabii ki 1 numaralı Nikiran yine aynı şekilde kazanmasını bekleyeceğiz. Pleshanesinde 2, 4, çok sonra arkadaşlar 3, daha sonra 5, sonrasında 10 sıralamasını vereceğim sizlere. Bu koşuyu da böyle sıralayacağız arkadaşlar. Altılı ganyan şablonumuza geldiğimizde ilk ayağın karışık olduğunu söylemiştik. 4, 6, 3, 7, 9, 10, 2. İkinci ayak yine aynı şekilde bütün safkanların gelme ihtimali olan bir koşuydu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıralamasını burada yaptık. Üçüncü ayak 7 numaralı safkan. Kaçak bir safkan anlattık. Taçsız kral arkadaşlar. Kafayı alırsa bitirme ihtimali yüksek olan safkanlardan bir tanesi. Rakip olarak 1 numara, daha sonra 2, 3, 4 şeklinde sıraladık. Günün 4. ayağı 7 numaralı Catch the Rhythm 600 puanla ciddi favorilerimizdendir. Tek adayımızdır. Kazanmasını bekliyoruz. Kilosu uygun. Rakipler müsait sayılabilir arkadaşlar. Pleshanesinde 4, daha sonra 6, 1, 2, 3 şeklinde burayı da sıraladık. Günün 5. ayağı 4, 6, 2, 5, 9. Bu 5 safkan eşit puana çıkıyor arkadaşlar. Burayı da böyle geçtik. Günün son ayağına geldiğimizde 1 numaralı Nikiran gruptan ayrılmış bir safkan. 90 gün bir arası var. Sıkıntısı, problemi, sorunu yoksa arkadaşlar bu grubu geçebilecek bir safkandır. En ciddi rakipleri 2 numaralı Dilim Yandı. Daha sonra arkadaşlar 4 numara, çok sonra 3, 5, 10 şeklinde sıralayacağım.
Bugünkü altılı ganyan şablonumuz bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şans.